Herkese merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün de Omsi iki otobüs videoları serimizde çok güzel bir otobüsümüz var. Gördüğünüz gibi kapısı solda. İngiltere'de kullanılan bir İsveç markası Volvo iki bin iki model bir araç arkadaşlar. İlginç geldi ve ben de hemen bunu kanalımızda paylaşmak istedim. Bugün bu araçta arkadaşlar otobüslerin toplanma alanına kadar bir yolculuk yapacağız. Aracı bir şöyle bir test edeceğiz. Gördüğünüz gibi kapı solda, direksiyon sağda. Şu anda Almanya'dayız. Almanya'daki sistem de Türkiye'deki gibi. Ama bu araç İngiltere'de yolculuk yaptığı için ve İsveç aracı olduğu için arkadaşlar. Evet, biraz, e, ülkeler karıştı. Şoför Türk, yer Almanya, araç İsveç ve geldiği yer İngiltere olduğu için biraz kafanız karışmış olabilir ama bir de böyle bir Volvo aracını görelim dedik. Buna da hat alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi doksan iki yazıyor. Şöyle aracı bir test edelim. Bir bakalım arkadaşlar içi falan nasılmış. Evet, burada farklı bir monitör var bu sefer. Diğerlerinden daha farklı. Arkadaşlar şurada lavabosu var ve şurada da, e, merdivenleri var. Üst kata çıkmak için. Hatta o, o bölümü de bir görelim derim. Bir de şöyle yukarı bakalım. Evet, merdivenler de burada arkadaşlar. Bu arada bu tuşlar falan hepsi çalışıyor arkadaşlar. Her şey aktif. Camları falan da açabiliyorsunuz. Mor koltuklarıyla, halısıyla bayağı da yolcu alıyor. Tabii şu giden iki katlılar kadar büyük değil arkadaşlar. Bu Volvo'nun araçları biraz ufak oluyor. Ama iyi bir araç. Şöyle göz ışıklarını falan da gösterelim. Şimdi arkadaşlar otobüslerin toplanma alanı olan bölüme doğru ilerleyeceğiz. Bu arada bunlarda tek kapı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani birinci tuşla kapıyı açıyorsunuz. Orta kapıyı açtığımız ikinci tuşla da kapıyı kapatıyorsunuz. Aynı tuşlarla kapıyı tekrar açıp kapatamıyoruz. Klima falan var. E, radyo var arkadaşlar. Yani baktığınızda araç güzel, öyle bir sıkıntılı bir durum yok. Rahatlıkla sürebiliriz. Güzel bir araç. Kornası falan şu şekilde. Şöyle son kez bir göstereyim ve yo-, yola çıkalım. Evet, bu arada mazotu almıştık. B P benzinliğindeyiz.
Sinyal bu şekilde. Arkadaşlar yolcu almayacağım zaten. Şurada da gördüğünüz gibi kamera sistemi var. Otobüsün iç kamera sistemini görebiliyorsunuz ve bir de buradan, e, hat alıyorsunuz. Hattı buradan yazıyoruz. Aynı sistem yani şu iki tuşla rota ve line course bölümü, bölümünü buradan yapıyoruz. Şuradan da onaylıyoruz arkadaşlar. Onlarda bir sıkıntı yok. Onun dışında perdeyi falan indirebiliyorsunuz. Şuradan camı açabiliyorsunuz. Yani birçok seçenek var arkadaşlar. Bu arada her şey çalışıyor yani gördüğünüz gibi eksik bir şey yok arkadaşlar. Mod güzel. Bu aracı da test edebilirsiniz isterseniz. Bir de bununla bir yolculuk yapabilirsiniz. Şimdi otobüslerin toplanma alanına kadar bu araçla gideceğiz. Ve ondan sonra hat alacağımız çok güzel bir Man körüklümüz var arkadaşlar. Türkiye'de de kullanılan bir araç. Özellikle Ankara'da. Bu arada bu araç çok hızlı. Bayağı seri. Manevrası falan da bayağı iyi arkadaşlar. dört metre iki yüz santim. Yani yüksekliği iki katlı otobüslere göre ortalamanın biraz altında olsa da gene de yüksek. Bakın arkadaşlar süspansiyonlarını gördünüz. Yani devrilmiyor. Sonuçta o bir Volvo. Göğüste saat var arkadaşlar. Bütün göstergeler aynı şekilde gözüküyor. Bilet kesme işini şuradan yapıyorsunuz. Orada zaten detaylı yazıyor. Öğrenci tam gibi. Bu arada arkadaşlar şöyle yolu biraz kısaltmak için ara sokaklardan gireceğim.
Biraz da şöyle aracımıza dıştan bakalım. Bayağı sallanıyor arkadaşlar bu arada, yani gemi gibi bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir duralım. Bu arada, e, direksiyon sağda olunca kenara tam yanaşmak gerçekten çok zor oluyor. Arkadaşlar kapı sistemi bize farklı gelmiş olabilir. Çünkü hani görmediğimiz bir durumdayız şu an. Solda olan bir kapı. İlginç bir araç gerçekten ama sürmesi çok zevkli. Bu aracı da sizlerle bir böyle bir göstermek istedim.
Evet arkadaşlar, şimdi de ikinci aracımızı tanıtacağız. Neredeyiz? Otobüslerin toplama alanındayız ve şimdi ikinci aracımıza geçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir Lion City'miz var. Körüklü. iki bin yedi model arkadaşlar. Türkiye'de de kullanılan bir araç. Ego'da kullanılıyor. Özellikle benim oturduğum yerde çok kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar bu aracımızda da hat alacağız ve yolculuk yapacağız. Şöyle bir bakalım aracımıza. Bu arada silecekler neden çalışıyor onu anlamadım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir araç. Bunu sürmesi çok zevkli. Yani bu oyundaki sürebileceğiniz en iyi araçlardan birisi diyebilirim. Hat alması çok kolay. Ekranlar, paneller çok iyi yapılmış. Mesela şuradan bir hat yazalım. Tüm kapıları açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Bütün hepsini buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında vites sistemi bu şekilde. Ee, buradan açık olan kapılar veya kilitli olan tekerler gözükür yani. Kilitli dediğim arkadaşlar bir tuşla şöyle kilitleyebiliyorsunuz. Ondan bahsediyorum. Onun dışında tüm fonksiyonları çalışıyor. Kapıyı tek falan da açabiliyorsunuz. Silecek, korna, işte camlar olsun. Şöyle içinde gösterelim. Çok iyi bir dizayn edilmiş. Tam bir man olmuş gerçekten. Bakın arkadaşlar buradan da böyle düğmeye basılıyor. Şöyle de açıp kapatabilirsiniz. İç ışıkları. Bir de şöyle dıştan bir bakalım. Ve yolculuk başlasın arkadaşlar. Bakın arka kapı. Onu da böyle açıp kapatabilirsiniz. Tek tuşla. Onun dışında arkadaşlar engelli paket bir araç olduğu için şuradan, e, bebek arabası veya engelli aracı için bir panel var. Onu da açabiliyorsunuz. Bu üst tavanları da arkadaşlar açmanız için şurada tuşlar var. Bunları aktif ettiğinizde bunlar açılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Onun dışında klimayı da açabiliyorsunuz. Kaloriferi de açabiliyorsunuz.
Hepsi buradan ayarlanıyor. Evet, şimdi aracımızla şöyle bir biraz yolcu alalım. Bir bakalım nasıl bir gidişi nasılmış. Öncelikle buradan bir çıkmamız lazım arkadaşlar. Evet, o yıllarda tabii otobüs çeşitliliği bayağı bir az olduğu için üç çeşit araç var sadece. Aracın sesi çok iyi arkadaşlar. İçten de dıştan da. Yani şöyle motor sesi geliyor zaten. Ama şoförün kullandığı bölümde ses bayağı bir az geliyor. Çünkü motor arkada olduğu için sesi oraya vermişler. Genel anlamda zaten gerçekte de böyle arkadaşlar. Yani körüklü otobüs gibi değil. Kullanışı gerçekten çok rahat. Sanki küçük bir servis sürüyormuşsunuz gibi. Aynalarda aktif kullanabilirsiniz. Yolcu inişlerinde, binişlerde falan.
Hallo.
Schönen guten Tag.
Arkadaşlar kapı açıkken araç kesinlikle gitmiyor. Ee, bu araçlarda böyle. Bundan sonra da hep böyle oldu zaten. iki bin altıdan sonra Man Lions'larda güvenlik paketi adında çıktı bu araçlar ve kapı açıkken araç gitmiyor. Ama sürmesi çok zevkli arkadaşlar. Bakın göğüs ışıklarını da açtık. Yol bilgisayarını da değiştirdik.
Guten Tag.
Guten Morgen.
Hallo.
Bu arada arkadaşlar bu araçta bilet de kesebiliyorsunuz. Yani onu da bir göstereyim. Şuraya döndükten sonra. Şimdi arkadaşlar şu bölümden, yani şöyle bastığınızda ticket bölümü geliyor. Şöyle bir daha bastığınızda hat bölümü geliyor. Bu şekilde ayarlıyorsunuz. Hat bölümünde şurası, e, hat, şurası rota, şurada iptal arkadaşlar. Onun dışında burada zaten durakların isimleri de yazar. Şuradan ses ayarlarını yapabilirsiniz. Sesli bir durak tanıtımı olsun mu olmasın mı diye. Burada arkadaşlar bilet bölümü. Gördüğünüz gibi öğrenci. Şöyle kesiyorsunuz. Para üstünü buradan veriyorsunuz. Şöyle fazla parayı toplayabilirsiniz. Burada açılıp kapanıyor zaten.
Schönen guten Tag.
Hallo. Guten Tag. Hallo.
Evet arkadaşlar, son durağa doğru yaklaştık zaten. Artık yolcular da iniş için yerlerini alıyor. Şöyle göstereyim. Kapılar doldu.
Boah, ist das denn jetzt hier?
Boah, das Teich wieder rot.
Şöyle duracağım arkadaşlar. Buradan da karşıya geri hat alacağız. Evet, yolcularımızı indiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.